Bunlar da büyümüş hemen iki günde. Sıcağı görünce öbür tarafa gitmeyeceğim. Elimde poşet yok şimdi. Şunları da toplayayım şuradan. Köy, köyde her şey böyle zamanında toplarsan kışın hazırın oluyor. Köyün nimetleri bunlar da. Ot topla, yaprak topla. Onu topla, bunu topla. Bu sene meyve yok ama gene de yeter bunlar var ya. Şükür. Üzümler de güzel var bu sene. Yaprakları topladım dedim, üzümleri yanar dedim ama yanmadı. Çok güzel oldular.
Cümleden herkese hayırlı günler, bol kazançlar, Allah'ım sağlıklar, sıhhatlikler versin inşallah. Bolluk, bereketlik versin. Rabbim işlerinde herkesin kolaylıklar versin. Çoluğumuzun, çocuğumuzun hayrını göstersin cümlemize inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Bir daha görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Benim de şarjım da bitiyor herhalde. Bitmeden. Hoşça kalın diyeyim size. Poşet alayım şuradan bir yerden.